Selam. Bugün bir videosuyla karşınızdayım. Bugün şununla beraberim. Berat'la. Şike ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Konuşsana beraber. Selam desene bir.
Şey pardon. Ben de videoda olduğumu unutmuşum, pardon. Pardon.
<laughs> Abi kendi kanalına video atacaksın, konuşmayı unuttun.
Yok. <laughs> Dedim olabilir, neden olmasın kardeş.
Bugün
Minecraft Survival bugün ne?
işte Minecraft Survival hayatta kalma yapıyor. Sıfır hilesiz. Keep inventory yok, TP yok. Yani
Arkadaşlar video dışında birazcık maden yaptım. Netherite set.
lan nasıl?
Öyle. Yok. Video dışı birazcık maden arkadaşlar.
X-ray kapa kardeşim.
Yok git.
Abi bir duydum ki Minecraft ismini söyleyince kanalın kapanıyormuş.
Niye söylüyorsun o zaman birader?
<laughs> Abi 3 abonem var.
Abi.
Bak bak bak, isim gel, isim gel.
Şu burada.
Bak burada.
Vay anam babam be. O değil, bir an Egemen'in gelip çok kötü şey yapması, çok kötü şeyler yapması gerekmez mi? Komik olmaz mı?
Ya olur da ben montajda keserim.
Montaj ne? Ölüyorum.
<laughs> Abi. Dolar.
Döveyim onları o zaman.
Allah.
Benim itemler gitti ya.
Ha, sen niye atladın ki? Ok.
Zevk.
Zevkini. Ya benim crafting table gitti ya, biliyor musun?
Oğlum iki kalbim kaldı. Şurada eşyalarım şurada. Bir yer. Nerede eşyalarım yok? Neyse madem eşyalarım yok ben bir tur aşağı atlayayım ya. Eşyalarım yok. Baştan kazılayım bari. Aha. Bak.
Kömürü az önce hayra kazdım hiç.
Neyse hızlısına kazayım da şuradan.
<laughs> Ne oldu? Spawn point çektin mi?
Hayır. Hile yok ya.
Çekemiyorum. Ha doğru. Arkadaşlar bu arada shader pack'im nasıl? Yazın. 3 kişi
Bok gibi. <laughs> Şey pardon.
ayıp ediyorsun ha.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Bakın ağlarım. Şaka.
Ben öyle bir şeyler dilenmiyorum. Ben
Niye abone olmasınlar mı? Sen ne olsun istiyorsun ya?
abi isteyen olur, isteyen olmaz.
An düşüyorum.
Ya düşme be adam be. Bekle ya, dur yol yapacağım. Yol yaptık.
Hayır.
Hayır dur.
Hayır.
Oh, hayır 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 hayır.
Git.
Taş.
Kömür buldum.
Kömür fabrikası da yapacağım ben.
Yaparsın aslanım.
Bunun altı boş. O zaman ne yapacağız? Şöyle tak blok. Al.
Hocam başka demir var mı?
Yok.
Anam.
Git. <laughs> Yok.
Ya iskelet geldi ya. Ah ah ah.
Gelir. 7 tane yeter.
Sakin sakin.
Bu arada gece oldu.
Tamam sıkıntı.
Oğlum ne iş gece oluyor?
Nasıl gece oluyor ya? He.
Nasıl mı gece oluyor?
Dışarıda kavga oluyor. Ne oluyor ya bizim sokakta?
Yani oğlum tam böyle kazmayı yaptım an başarımı aldım. Bir an ikinci kez kazma yaptım, başarımı aldım sandım. Neyse ben gidip açılayım şuradan ya.
<laughs> Benim.
Gerçi manşet var lan, oraya bir girilir ya.
Anam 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 anam. İki kalp iki kalp iki kalp.
Ha ya, bende de öyleydi.
Ölmeyeceğim yok. Bu seri boyunca ölmeyeceğim yok.
Zombi mi lan o?
İstemiyorum.
Git.
Git git git.
Git harbi git. Buradan bir yere gidiş yok. Ben senin oraya çıkayım bakayım şuradan.
Ne oluyor lan?
Merhaba.
Herife bak. <laughs> Merhabalar abi, bana vurmazsan çok sevinirim ya.
Merhabalar. Sana niye vurayım?
Hani şakasını arada bir vuruyoruz ya.
Arada bir vuruyoruz mu?
Ondan bu sefer olmaz. Ondan bu sefer olmaz.
Niye sen vurdurmayı
Ne?
sevmezsin?
Alt tarafı su mu? Değil.
Alt tarafı su mu? Üst tarafı.
Abi.
Of. Ben videoyu kapatıp gideceğim şimdi. Kendi esprilerimi o kadar sevmiyorum ki.
S S S S S S S ya. Anlamazdım. Of.
Anam.
Abi kaldım ya. Heh. Mesela o zombiler beni öldürüyordu ya. Sen onları bir kes ya.
Kestim bile. Lav buldum.
Abi Mineshaft'te sandık çıkar. Yemek memek çıkar. Bu sefer yok ya. Şu zombilerin çürük eti var mı sende mesela?
5 tane var. Gel yarı yarıya bölüşelim.
Versene.
1, 2, 2 ben yedim, al 2, 3 tane de sen ye.
Oh. İki kalp kaldı vallahi. Vallahi. Oh. Oh. Oh.
Oğlum alt tarafı zombi itiyorum. Bu ne ya? Bu demir mi? Bendeki şeyde pek birazcık garip de. Evet demirmiş lan. Ben bunu toplamıyorum. Bunu toplamıyorum.
<laughs>
Patladım.
Nasıl patladın ya?
Dur daha patlamadım. Patlayacağım şimdi.
Patlama patlama. Patlama. Boom boom.
Crafting table'ı feda ettim ama hasar bile yemedim.
Anlamazsın. Anlamaz. Ya o ağzıma takıldı ya.
Kadere de inanmaz.
İnşallah
Şey pardon.
telif yemeden bitireceğiz bu videoyu ya. Umarım.
Sanmıyorum. Bunlar da kömür mü? Bir yan bu arada.
Ah.
Bakırmış bunlar. Bakır toplamaya hiç gerek yok.
Abi niye bakır?
Aha. Lan spawner buldum dur.
<laughs> Bakır ırkçılığa uğradı.
Dur spawner buldum dur. Git.
Nereye?
Lan şerefsiz iskelet. Az kalsın ölüyordum bu arada. Ya dur şurasından bir kılıç yapayım hemen.
Kılıç.
Ha, kılıç yapınca. Hatta torç da yapayım da. Hayır gelme.
De ma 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 ma. Berat abi iyi misin?
Hayır. Hayır.
Sakin misin?
Hayır.
<laughs> Minecraft hiç gerici oyun değil.
Harbi bu arada. Hiç gerici değil. Olsa da Minecraft. Papa çu çu.
Ele ele.
Ama ben neredeydim onu bilmiyorum şimdi. Buradan bir yerden girdiydim.
Papa çu çu. Aha su var orada. Ama su içeceğim ben.
Vay. Anam babam be. Burası değil, burası değil.
Harbi burası bir ari. Nasıl diyordu ya?
Burası resmen bir harika.
Ha.
Ama burası hiç harika değil. İtemlerimi bulmaya koşuyorum şu anda.
Mineshaft.
Aa bu ne lan?
Ya hocam ben sana vurma demedim mi? Bak seni bu dikite oturtacağım, gel oraya.
Dur hasar yiyorum. Git. Yapıştım örümcek şeyini yapıştım.
<laughs> Buna oturulur. Ama ben oturmayacağım.
Tamam ben buradan geldim. Buraya gittim. Buradan ne yaptım? Öldüm. Düz ilerledim. Aha bu sandık buldum.
Ha.
Altın elma falan var. Güzel.
Ye bari.
Yok.
Abi.
Şunlar minecart'ı alayım da lazım olur.
Habibi, come to Mekke, come to Medine.
Ama ben hala kılıcımı bulacağımı bulamadım ya. Kılıcım, baltam falan.
Burası Minecraft.
Minecraft. Neyse çok söylemek de değil.
Ya Burak abi telif atma be. <laughs>
Evet acıktım.
Acıktın, anlayabiliyorum.
Şimdi altın elmayı yiyeceğim ya.
Abi ye işte. Ya sonra buluruz bak biz bu oyunda neler yapacağız Berat.
Oğlum dur.
Ayıpsın.
Ya yiyeceğim artık, yapacak bir şey yok.
Aha su sesi. Şıp şıp su sesi.
Sesi dilo dilo water sound. Ben neredeyim, ben nereye gidiyorum hiçbir fikrim bile yok ya. Eşyalarımı bulayım derken ben kayboldum, eşyaları boş ver. Ben neredeyim?
Üretimci imalat. Ya gelme be.
Gelme gelme, git git.
Hop mu var?
Yine ağaç kırıyorum, hadi bakayım başladık mesaiye.
Aha yemek yemek. Gel gel yemek yemek. Evet gel gel.
Yemek. Yemek.
Sonra ya kır şunları. Hadi. Kır abi bunları kır. Oha oğlum bu ne zenginlik. Ne bu şiddet bu celal.
Aranmaz dökülen kanlar Tanrı helal hakkıdır hakkı vermek.
Çabuk çabuk. O... Ulan kazar toprak kırmaya başlamışım. Bir an creeper patlıyor sandım. Sövecektim.
Abi elmas buldum sanırım ama çok uzağımda.
Ben 3 kere item kaybettim. Adam elmas buldum diyor man. Adam benim kafamına.
Millet kafamdan taşak. Ne oluyor lan?
Oğlum ne oldu lan?
Buraya su aktı.
Ben akıttım.
He. Korktum oğlum. Allah su verdi.
Ben akıttım. Yok Allah değil ben verdim.
<laughs> Ses etme Allah vergisi. Şey Allah verdi. Kedi mi doğurdu? Ses etme Allah.
Allah vergisi.
Tıpkı babası.
Hı.
15 günler.
Ben gidiyorum o manşete girmem. Alacağımı aldım, altınımı da yedim zaten.
İtemlerini aldın mı?
Yo bulamadım ki.
Abi dayan.
Abi. Baba.
Dayan.
Dürüdüdüt dürüdüt dürüdüt. İskelet sesi duyuyorum bak yalvar. Aa kurtlar iskelete saldırıyor lan.
Evet. Hani kemik isterler ya kurtlarda. Aslında bak çok iyi yapmış bunu Minecraft.
Tek kemikle evcilleşmedi köpek.
Bazıları evcilleşir. Bak tek de evcilleşmeyenler S.
Çok kral. Onlar aslında çok krallar. Çünkü onlar hayatı boyunca savaşıyor. Hepsi hayatı boyunca savaşıyor. Ben Papaçucu.
Papa Çuçu. İkinci Dünya Savaşı'nda İsviçre.
Papaçucu.
Papa Çuçu. Ah bir şeye oturdum ama neye oturdum emin ol bilmiyorum. Şurada dur be.
Ender deme oğlum böyle. Bir şey diyeceğim oğlum diyecek.
Abi dikide oturdum da ama yapma.
Abi.
Yapma. Ne dediğini anladım.
Abi.
Yapma. Yapma. No. Abi çok dikit var.
Gölgeye bak lan çok güzel.
Vallahi bak bir kalbim var. Oturacağım diye
1,5 kalple sadece 3 açlığım var.
<laughs> korkuyorum.
Hatta 2.75, 2.90 falan.
Aa Berat koyacağın suyu. Ah.
Koymadım.
Ah. Ah.
Taş kazıyordum aktı.
Ah.
Akıttım yani.
Akmasın.
Ne yapayım akma mı diyeyim birader, Allah Allah. Taş kazıyordum aktı.
Abi akmasın ya. Şu an oturacaktım az kalsın. Allah Allah.
Ya açtın hocam adam bana akmasın diyor. Aktıracağım şimdi üzerine.
Oo. Çok ağır laflar. Ah oyun kasıyor. Ha, oh yemek. Ver yemeğimi ver yemeğimi ver yemeği ver. Oğlum et nerede? Çürük et ha ye.
Et nerede? Anne etim nerede?
Ne eti?
Anne etim.
Abi banka boştu.
Banka boştur. Hayır.
Ya oğlum oyundaki yaratıkları mı kaldırdılar?
Sakin dikitler.
Oyunda ne bir tane koyun geldi ne bir tane, bak suya doluyorum, balık bile yok ya.
Abi deminden beri zombilerle VS'leşiyorum.
Abi açım. Hiç açım.
<laughs> Harbi. Ya o. Abi bundan çeker.
Resmen aa inek mi lan? Ulan çiçeği inek sandım açlıktan ya. Aa balık lan.
Abalı.
Anasını satayım. Yüzemiyorum ki, karakter yüzemiyor. Ben bunların içine kadar boğulup öleceğim şimdi.
Çok güzelim be.
Bir de kaçırdım.
Güzelim be. Anasını satayım.
İki misklik attım.
Hop.
3 misklik attım. Yarım kalbim kaldı. Suda boğularak öleceğim şimdi. Ya oğlum misklik atıyorum. Yüzmeyin ya.
Ah bismillah. Bismillah.
Aa köpek var lan burada yemli gidene.
Ya git git.
Git.
Aynen patla. Patla da o kadar patlama ya.
Aynen patla.
Umarım. Abi ben sudaydım. Nasıl canım azaldı be? Aha. Berat'ın suyu. İşte Berat'ın suyu.
Aynen patla. Patlayınca erkekler.
Ağaç görünce ben.
Lan hayır.
Misali. Abi benim eşyalar.
Lan Enes Batur'dan telif yemedik demeyiz ha.
Ya, o kadar video varken bize mi telif atacak ya?
Ya atarsa ya tutarsa.
Atarsa yaramı olayı sardın.
Abi dur, abi dur yapma. Tam derman nerede fark ettin. Bu kadar.
Aha. Aynen öyle. Aynen öyle. Yüzümde maske var.
Tam donacaktim ben de. Oh birazcık yemek yedim. Şimdi birazcık hızlıyken şöyle birkaç balık daha alayım. Oh bir sürü balık.
Hadi bakayım. Ölmezsek ölmedik. Git kardeşim. Hadi Allah'a emanet. Allah'a emanet. Allah yardımcın olsun.
Hayır.
Heh, ne oldu?
Oh tam yarım kalbim vardı. Tam nefesim bitti. Bir saniye falan geçti. Tam böyle tık edecek yukarı çıktım.
Aa. Ha. Ha. Ya abi inşallah. Aa.
Tam derman derken.
Aa devam. Abi benim eşyalar sanırım. Dur bekle. Deneme amaçlı. Yo. Benim eşyalar veris.
Where's my items? Ne bakıyor? Nereden geliyor ya?
O suyu tutturabilir miyim?
Tamam güzel. Artık şunları alıp gidebilirim. Ne oluyor lan? Ahtapot öldü yanımda. Mürekkep balığı.
Aynen.
I fell from high place.
Ya.
Ender tam derman derken olmuş.
Sanırım hep full öleceğiz. Ben anlamadım ya. Aa.
Abi
Ben anlamadım.
Abi ben anlamadım ya. Aa, tamam, eşyalarımı rahatça aldım. Şükür şimdi. Berat, sesim sana geliyor mu?
geliyor. Oğlum.
Ama biraz geç verdim.
Yarım portal buldum. Çerez.
<laughs> Çerez. Bam bam bam. Tamam yeter bu kadar ama.
Oy. Alt ya Curse Binding ne ya? O hepsinde var. Al bunları, istemem git. Ha yok, bunu da yokmuş, bunu alabilirim. Artıca bir tane daha alt elma buldum.
Enderman.
Bunu takabilirim. Obsidian, obsidian. Altını kalacak şeyim yok.
Vurma oğlum! Vurma lan! Vurma oğlum!
Bir tane vurdum sadece zevkli. Kaplumbağalara vurdum.
Ayıp. Muhaddis.
Tam derman. O ne lan? Ha. Şeker kamışıymış. Unutuldun o ben de çoktan.
Kalan acısı da kalpte aksesuar.
Hop. Hop tamamdır.
Oo, altıma sıçtım az önce.
Oğlum onu bunu boşverdi.
Heh.
Az önce sabahtı, gece oldu.
Nerede ben?
Yok gece oldu.
Heh. He.
Arkadaşlar kusura bakmayın, kısa bir kesilme yaşandı. Önemli mevzular.
Aa! Ben de o önemli mevzudan yaşayacağım şimdi. Bu ne ya? Hop. 1,5 kalbim var. Şu an altıma sıçtım mesela. Creeper vardı az önce burada, nereye gitti?
Bir daha patlasa çok komik olmaz mı?
Patlamaz.
Komik olmaz mı? Bence komik olur.
Kardeşim kendi canlarına yazık.
Onlar terörist oğlum onlar.
Yeter.
Ha?
Şimdi domuz var da ben domuz eti yem... Aa, koyun.
Za.
<laughs> Tamam, gerek kalmadı.
Tipe bak za. Papağanım oldu. Şimdi sen zıplayınca gideceksin ama değil mi?
Aşkım gitar çalabiliyor musun? Tabii.
Hangi mağazadan?
Mağaza. Tam yazacaktım o geldi.
Anlayana. Anlayana.
Heh. Köpeğe vurmaktan korktum ya.
Köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Harbi. Heh.
Şimdi kardeşim. Hazır Ender yokken şöyle bir game mode'a gireyim. Bir Netherite set çekip yoluma devam. Şaka. Oğlum ben de mineshaft buldum lan. Aynı mineshaft değildir değil mi? Değildir ya. Mümkünatı yok ya. O kadar yol yürüdüm. Aynı mineshaft'e gelemem herhalde. Taş maş da yok yolum. Zaten bu farklı mineshaft'e benziyor ama. Hadi bakalım. Buradan nasıl düştüm ben ya?
12 oluyor evet.
Saatler çok erkenmiş lan. Niye o kadar erken?
He.
Abi of!
Heh, ne oldu?
Balta yapacaktım, kazma yaptım.
<laughs>
10-15 dakikaya falan indireceğim ben bu videoyu.
Ben de balta yapacağıma kazma yaptım. Allah kahretmesin.
Yani indiremeye de bilirim artık. Bunu videoyu izlerken öğreniriz. Ama da şu anda video kaç dakika oldu çok merak ediyorum. Yani kaç dakika oldu derken kesip kırptım mı, yapmadım mı, yapmayacağım mı?
Ben vallahi maksimum video 15 dakika yapıyorum. Yani maksimum 15-20 dakika.
Ben de.
15 dakika yapacağınız ve 40 dakikadır oyun mu oynuyorsunuz?
Var o şeyler var.
Oğlum kesme biçme. Keşme kem.
Dur ben de şu köpeği bulsam sonlandıracağım. Ama ben köpeği nereye park ettim ya?
Nereye park ettim?
Nereye koydum işte? Araba sanki amına.
Nereye park ettim?
İşte ben de aynı soru.
Yeni anladım ben de.
Musa'nın birazcık pingi var arkadaşlar. Gerçek hayatta da öyle.
Ya, araba yapıyordum da o yüzden.
Evet.
Ha.
<laughs> Asıl park etmesi gereken o.
Normal geldi bir anlık, anladın mı? Bir anlık normal geldi park etmek.
Heh, aynen aynen, bakır bakır.
Bakır mı? Hello mother bakır.
Ya. <laughs>
Creeper geliyor, çabuk olur musun? Ay.
Ya sen kapa videoyu, ben halledeceğiz ya.
Tamam. Dur. Ben halledeceğiz. Papağanım hasar yedi.
Aa küpeyi de buldum, tamam, dur dur dur, dayan dayan dayan. Elaylar gelin. Şimdik. Etrafta hı diye uçmazsanız çok sevinirim.
Abone ol, like at. Videoya abone ol. Oh hell no. Abone ol kanala. Videoya like at. Yorum yap.
Emredersin.
Arkadaş.
Ben koyayım.
Ender'e de abone ol. Musa'yı reportlayalım arkadaşlar. Musa küfür ediyor.
Abi bana isteyen abone olur, isteyen olmaz, size kalmış ya.
Musa'yı da reportlayalım bir an önce, adam küfür ediyor.
O ben çok küfür etmedim ya, biliyor musun, ben Musa. Ben hiç küfür etmedim yani.
Rahat ol toprağım hiç.
Hadi bitiriyoruz mu artık? Sen buldun mu küpeğini?
Abi dur.
Abi dur.
Buldum da. Ah buldum da şu an ele. Neyse uçuşum bana ne ya, Allah Allah.
Allah Allah.
Heh.
Keşme kemmeke. Hadi.
Arkadaşlar video bu kadar.
Creeper geliyor.
Heh, Berat da patlıyor. Küpemle son veriyorum.
Tamam, bir şey yok, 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 bir şey yok.
Küpemle videoya son vereceğim. Eraylar salak salak uçuşun <laughs> seslerini duyabilirsiniz. Onlar Ela işte, sakin mine ismi öyle. Neyse. Video bu kadardı. Hadi.
Ya aa, zombi geliyor bu sefer de, Allah'ım yarabbim ya oğlum gidin lan.
<laughs> Neyse video bu kadardı. Hadi Allah'a emanet ol.
Bu kadarmış. Allah'a emanet ol.
Heh.
Kime seslendik?
Oğlum böyle bitiriyorum videoyu.
İzleyenlere.
Ama Allah'a emanet olun değil bak. Olun değil. Ol.
Ol. İşte abi bir kişi izliyor şu anlık.
Anam. Vay. Neyse ben de kapatıyorum o zaman. Video bahis.
Oğlum ben bu arabayı wrench vuruyorum, olmuyor.
Video bahis burada biter.